Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Vallahi ben çekim yapmaya çalışıyorum ama Van gibi bir yerde böyle bir şekilde e, çekim yapamıyoruz maalesef. Herkes deli gibi bakıyorlar. <laughs> Yani hayır, bana bakmıyorlar. Ne yapıyorum diye bakıyorlar. Niye çekim yapıyorum diye bakıyorlar muhtemelen. Ee, ama çekmeye çalışacağız işte. A V M'deyiz. Biliyorsunuz geçen seferden, yani bir önceki videoda bahsetmiştim. Alışverişe gidecektik ama başka bir işimiz vardı. Oraya gitmek zorunda kaldığımız için çıkamadık. Bugün de yemeğim var. Tüm gün bizim. O yüzden Ceylin'le şöyle dışarıda birkaç işimizi hallettik. Sonra Ceylin bir bikini altına ihtiyacı vardı. Biz daha önce Trendyol'dan bikini alıyoruz diye sadece bikini üstüne almışız. Ceylin sepete eklemişti. Ben de hiç bakmadan almıştım. Eve geldi sadece bikini üstü biz takım beklerken. Dedim ki Allah Allah, hani eksik göndermişler herhalde. Ama biz yanlış sipariş vermişiz. Ona bir bikini altı alacağız ama önce Watsons'ta benim güneş kremim indirime girmiş. Maruderm'i kullanıyorum ben biliyorsunuz yüzüme. Bakalım. Hmm, yüz kırk dokuzmuş şu şekilde. Ee, bunu ben seviyorum. Yüzüm seviyor daha doğrusu. Maruderm'in bir sürü çeşidi var bu arada. Onlar nasıl? Hiç bilmiyorum. C vitaminlisiymiş bu. Hmm. Birisi renk eşitleyici. Neyse biz bildiğimizden şaşmayalım. Şunu alalım. Bunun fiyatı niye yazmıyor? Burada yazıyormuş. Şöyle. Çatlamış. Bak bu yastıklar daha uygunmuş. Migros'takinden. Ben şunu çok beğendim. Yatak örtüsü çift kişilik. Fiyatı bu. Bir bu var. Bir de şu var. Şu.
Hasret. Güzel. Yatak. Ay kumaşı falan çok güzel.
Bu da güzelmiş. Çarşaf.
beş yüz. Evet, bir şey değil.
Beş numaralı kasamız müsaittir.
Mumluklar var. Bunlar da çok hoşmuş. Hmm, çok güzelmiş.
Üç numaralı kasamız müsaittir.
Geliyorum. Şunu size çekeceğim. Şurada dursun. Bunun fiyatı da şöyle iki yüz elli. Şurada göstereceğim. Ha, çok güzelmiş bunlar. Tam benlikmiş. Büyük.
Beş numaralı kasamız müsaittir. Üç numaralı kasamız müsaittir.
Çok güzelmiş. Ha, bunu da alsaydım keşke. Ceylin bunu da alsaydık ya. Çok güzel, güzelmiş.
Direkt atıyorum buraya.
At. Neyse şimdi tatil alışverişi yapıyoruz. Bunu sonra alalım. Tamam mı? Evet, evimize geldik sonunda. Yani o kadar yorulmuşum ki gerçekten şöyle bir yarım saat falan oturdum, ayaklarımı uzattım. Kemal'le beraber girdik kapıdan. O da kayısı getirmiş. Şöyle. Ben bugün kayısı alacaktım. Adamla kavga edecektim neredeyse. Böyle iri iri böyle güzel güzel kayısıları e, ön tarafa koymuş. Tadına bakabilir miyim dedim. Bak dedi. Baktım tadı da güzel. Alayım dedim hani. Aldım poşeti şöyle. Poşetin içinde zaten yeşil yeşil görünüyor. Şu olmamış kayısılardan koymuş. Dedim ki hani bunlar çok şey yeşil. Değiştireyim mi? Al abla dedi. İki tane daha senin için atıyorum dedi. Attı. Baktım yine altlarda bir sürü yeşil var. <laughs> Dedim ki değiştireyim dedim ben bunları. Yeşilleri çıkartayım, olgunları alayım. <laughs> Ki değişim yok, değişim yapamazsın. Dedim o zaman almıyorum. İyi ki de almamışım. Kemal kayısı getirmiş. Bazen böyle birbirimizden habersiz şeyler yapıyoruz. Evde ekstra. O gün ben süzme yoğurt almıştım. O da süzme yoğurt almış gelmiş. O bir kilo almış. Ben yarım kilo almıştım. Öyle işte çorbada falan değerlendirdik bol bol. Bunu da birisi memleketten getirmiş sağ olsun. Muhtemelen Malatyalıdır. <laughs> Malatyalı'dan, Malatya'nın kayısı meşhur biliyorsunuz. Onun hepsini yemeyiz de biraz açar kuruturum. Gidene kadar, biz gidene kadar kurusun. Şimdi ben normalde beyaz pantolon alacağım diye gittim ama gittim pembe pantolon aldım geldim. Orada denedim, çok hoşuma gitti. Çok da güzel oldu gerçekten. Ama eve gelince dedim ki niye ben beyaz almadım? Benim böyle şeyler yapmama şaşırıyor musunuz artık? Şaşırmayın bence, alışın. Çünkü ben aldığım bir şeyi mutlaka değiştiririm. Çok güzel kumaşı falan.
Ee, çok rahat bir kumaş ama işte renk konusunda biraz kararsızım. Bilemiyorum. Şimdi beyazı her renkte giyebilirim ama pembe sadece beyazla, siyahla, pembeyle giyiliyor. Yani taş çatlasın üç dört renkte giyiliyor. O yüzden bunu bir yüksek ihtimalle değiştiririm. Beyazını alırım. Beyaza uygun çamaşırıyla giyilebilir. Sonra Ceylin'in aldıklarımız odada. Onları da bir bilahare gösteririm. Bir de Trendyol'dan kozmetik alışverişi yapmıştım. Flormar'da bayağı bir indirim vardı. Bizim concealer'ımız falan orada bayağı düşmüştü. Ee, o gelir yarın. Muhtemelen bu videoya yarın devam eder miyim bilmiyorum ama edersem onu da gösteririm size o alışverişimi de. Bir de şöyle tatlış tatlış küpeler aldım bakın. Küpe seti. Ben normalde inci bir küpe istiyordum. İnce, inci tarzı. İnci ile karışık olabilir diye baktım ama bulamayınca bunlar tam böyle yaz küpesi. Şunlardan alayım dedim. Böyle. Ceylin kendine bileklik falan aldı. Sonra Watsons'a girmiştik biliyorsunuz. Aa, Ceylin güneş kremi nerede? Evet, şöyle Maroderm'in güneş kremi. Bu yüz, yüz elliye düşmüştü, görmüştünüz orada. Mor şampuan vazgeçilmezimiz. Vazgeçilmez saç boya on nokta bir. Bunu hatta on iki nokta yirmi bir var ya, bir de çok, daha çok grilik, biraz daha morluk bırakıyor. Bayağı gri o. Ondan alsam acaba birazcık ondan karıştırsam mı bu boyanın içine dedim ama sonra cesaret edemedim. Bildiğimizden şaşmayalım. Bir de kasa arkasında şu saç yağı, e, Pantene'in argan özlü yağı bayağı düşmüştü. Bundan da aldık. Öyle yani. Watsons da bu şekilde. Şimdi yemekleri ısıtayım. Güzel bir yemek yiyelim. Acıktım gerçekten. Karnıyarık yapmıştım biliyorsunuz dün. Ondan var. Ee, yemeklerimi ısıtayım. Yemeğimizi yiyelim. Yemekten sonra da şöyle güzel bir dinleniriz. Hatta çayımızı içeriz. Biraz geç gideriz. Konsere gidiyoruz bugün biliyorsunuz. Ee, sanatçılar hep sekiz diyorlar ama Orhan iki konsere gitti bu zamana kadar. Hepsi de dokuzdan önce çıkmamışlar. Neredeyse dokuz buçuk ona doğru çıkmışlar. O yüzden geç çıkmakta fayda var. Biraz geç çıkarız. Bakalım. Evet, mutfağı toparladık. Biz de yavaştan hazırlandık. Saat dokuza yirmi var. Evet. Yavaştan çıkalım.
Değerli misafirlerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yaklaşık bir buçuk dakika sonra sahnede olacağım. Eğlenmeye hazır mısın?
Sesinizi duyamıyorum. Eğlenmeye hazır mısınız? Oysa kaybetmek çok kolay, yalanlar için. Bilemedim aşkın uğruna böylesi bir kalp. Yapayalnızım bu kalabalık ortasında. Buyruk bir imkansız. Çok güzelsin.
Evet, eğlendik. Güzeldi. Kendisi şarkısından çok anonim çok söyledi.
Gidelim gidelim zaten hemen.
Oyun havası halaysız olur mu? Olmaz. <laughs> Halaya bağladı en son.
Evet, Cuma gününden selamlar. Kahvaltımızı yaptık, kargom geldi. Onları göstereyim. Dün bahsetmiştim ya, internetten de bir kozmetik alışverişi yapmıştım. Onlar yarın gelirse gösteririm diye geldi. Flormar'dan yapmıştım. beş ürünü çok uygun fiyata aldım gerçekten. Normalde arkadaşlar şunun fiyatı üç yüz seksen lira sanırım şu anda. İndirimde üç yüz yirmiye falan düşüyor herhalde. Gratis'ti. Dün Watsons'ı gezdik biliyorsunuz. Orada da iki yüz seksene falan düşmüştü. Ama ben bunu yüz yirmi liraya aldım. Gerçekten şaka gibi. Bunu aldım. Sonra şöyle dudak besleyici bir parlatıcı aldım. Yine Flormar'ın. Bu da concealer'mış. Bunu hiç kullanmadım ama bu da çok, yani elli altmış gibi bir fiyattı. Bunu da attım sepete. Bir de şu highlighter'ı aldım. Bu ee, beyaz değil de gold sanırım. Tabii bu gold. Gold olan. Bunu aldım. Bir de şöyle kaş kalemini aldım. Suya dayanıklı. Arka tarafı fırçalı. Bu tarafı da açalım artık, kullanacağız. Umarım çok koyu değildir. En açık tonunu aldım. Yani Ceylin'e uymuyor bu sefer de en açık tonu ama herhalde orta tonunu almıştım yanılmıyorsam. Bakayım şimdi. Hmm. Evet, biraz daha grimsi. İkimize de gider. Şöyle rengini anlayabilir misiniz? Şöyle gri bir renk. Bunların hepsi üç yüz elli lira tuttu. Normalde şunun fiyatına beş parça şey almış oldum. Bir de güneş kremi almıştım Nivea'nın. O da yarın gelir. Bugün gelmediyse yarın gelir. Evet. Şimdi ben müziği açtım. Orhan dedi ki anne yine mi temizlik yapacaksın? Yani günlük ev süpürmeme bile temizlik diyor onlar. Şarjlı süpürgenin şarjı yoktu. Ona şarjı taktım, ona süpüreceğim. Büyük süpürgeyi çıkarmayacağım. Çünkü dün evde hiç durmadık neredeyse. Yani evimiz hiç doğru düzgün kirlenmedi ama işte kedi olunca da her gün süpürüyorum.
Mecburen bir de cam kapı açık olunca da toz geliyor. O yüzden şöyle onunla bir süpürüp bir de silerim. Bugün yeter. Normalde cuma günleri büyük temizlik yapıyordum ama dün sabahtan bir çıktık. Geldik, yemeğimizi yedik, tekrar çıktık. Gece geldiğimiz saat on bir, on bir buçuk falandı. Biraz erken çıktık, trafiğe de kalmak istemedik. O kalabalık, o trafiğe kalmak istemedik. Ay yani dedim ki herhalde bütün Van buraya akmış. Bütün Van burada. O kadar kalabalıktı. Sonra bu tarafa gelince dedik ki yok, hayır yani bütün Van orada değilmiş, buradaymış da. Burada da çok trafik vardı. Gecenin saat on bir, on bir buçuğuna düşünün. Van çok büyük, çok kalabalık bir şehir arkadaşlar. Gerçekten. Dün biz üçümüz gittik. Ee, Kemal, Ceylin ve ben. Orhan yoktu. Orhan dün çalışıyordu. Bugün de çalışıyor. Daha önce bahsetmiştim. Böyle sayım, mağazaların sayım işlemleri oluyor. Ona gidiyorlar. Dün, dün Polo'nun vardı. Bugün de Pierre Cardin'in varmış. O birazdan çıkar. Hazırlanıyor. Ee, o çıksın, ondan sonra yapıyorum. Çünkü ben tuvalete banyo yıkıyorum, sakalını kesiyor, bir şey yapıyor. Oraya kıllar bırakıyor. Temizliyor aslında. Hani temizliyor. Ama tabii ki bizim gibi temizlemiyor. Mutlaka bir iki tane böyle kıl kalıyor. O yüzden o işlerini halletsin, çıksın, ondan sonra ben yaparım. Ee, şimdi normalde çalışmak istiyor Orhan ama Orhan eğer sigorta girişi olursa biz de istiyoruz hani erken yaşta sigorta girişi olsun. Ama e, eğer işe başlarsa yeşil pasaportu iptal edilir. E, sebebi de bu sene hazırlık okuduğu için Türkiye'de, yani E-Devlet'te hala öğrenci olarak görünmüyor Orhan. E, askerlikle de alakalı bir sıkıntı çıkar mı diye sürekli kontrol ediyoruz o yüzden. E, o yüzden sigortalı bir işte çalışamıyor maalesef. Kurumsal firmalarda çalışamıyor o yüzden. Bildiğiniz kafe tarzı yerlerde, hani sigorta yapmayacak böyle alelade yerlerde maalesef ki geçen sene öyle bir çalıştı. on iki saat çalıştırıyorlar, neredeyse asgari ücretin yarısını bile vermiyorlar. altı bin lira yedi bin liradan bahsediyorlar. on iki saat çalışıp çocuk o kadar saat ayakta durup e, maalesef o kadar ücret veriyorlar. O yüzden biz de hiç ona razı gelmiyoruz. Kendi istemiyoruz. Geçen sene çalıştı öyle, çok yoruldu. Emeğinin karşılığını alamayınca kendisi de istemiyor. Böyle işte günlük işler çıkarsa gidiyor. Kendi harçlığını çıkartıyor. Alacağı bir şey varsa alıyor. Yani öyle kafasına göre takılıyor. Evet, şimdi evimizi süpürelim. Bunları sizinle bir gün uygun müsait bir zamanda denerim. Beraber bir makyaj yaparız nasılmış diye.
Burada böyle bekliyor. Suyu açacakmışız. Suyla oynayacakmış. Öyle mi Maya? Ha? Nasıl bakıyor? Çıkamıyor musun yukarıya? Çıkamıyor musun aşkım? Saat altı oldu şaka maka. Ben biliyorsunuz o pembe pantolonu değiştirecektim. Hemen dedim ki vakit kaybetmeyin, bugün öğleden sonra işlerimi hallettikten sonra çıktım, onu değiştirdim geldim ama beyaz yokmuştu. Başka bir renk aldım artık. Gelirken de hatta caddede Kemal'le karşılaştık. O da bisikletle gidip geliyor ya. Onunla beraber geldik eve. Şimdi mutfağı toparlıyorum. Kemal balkonda e, yabancı bir maç var. Onu izliyor. Şimdi birazdan kahve yaparız. İçeriz. Şimdi konuşurken size de bahsetmedim epeydir. Bahsedeyim. Kemal sigara bırakma ilacını bir aydır kullanıyor neredeyse. Ayın yedisinde başlamıştı. Bugün ayın beşi. Yarın altısı olacak. Tam bir ay olmak üzere işte. Ee, ilk başladığı bir hafta boyunca böyle ilaç aralarında içmiş. Herhalde gün boyu üç taneyi aşmadı onda da. Ee, sonra işte böyle üç dört gün sonrasında birer tane içmeye başladı. Sonrasında neredeyse bu yirmi gündür de hiç sigara içmiyor. Ama çok zorlanıyor arkadaşlar. Yani hap biter bitmez sanki sigaraya başlayacakmış gibi. Ee, şimdi hapın bir şeyi kalmış böyle. Onun içerisinde de yirmi tane var. Ee, şimdi Orhan'ın ev arkadaşının yeni sınavları bitti. O yeni gelecek. Böyle bir iki güne kadar gelecek. Biz ona tekrar sipariş verdik. Ee, onun bölümü farklı. Okul da farklı. O eczacılık okuyor orada. Ee, bir iki güne kadar gelecek. Ona sipariş verdik. Bir kutu da o getirsin. İlaç kullanırken Kemal sigara içmiyor. Ama hani kullandıktan sonra ilaç, o ilaç tamamen bittikten sonra sigaraya tekrar başlar mı? Orası muamma. Hani kendisine hakim olursa bırakır. Ama engel olamazsa tekrar başlayabilir. Kemal şimdi telefonla konuşacak.
Hani oğlum eczaneye gidecektin lan Eyüp.
Ya Eyüp aramış. Orhan'ın ev arkadaşını arıyor şimdi. Bana dedi ki Orhan'ı arayalım. Orhan konuşsun Eyüp'le. Dedim ki Orhan şimdi çalışıyor. Arama. Sanki ne yapıyor ki diyor.
Öpüyorum anneciğim. Hadi görüşürüz, sağ olasın.
Hani dedim ayakta çalışıyor çocuk hani. Ben onun yaşındayken dağda geziyordum. Tim komutanıydım diyor. Evet yani öyle ama işte. Mutfağı toparladım. Makineyi çalıştırayım. Sonra da birer kahve yapayım. Birazdan maçın sesi, Kemal'in gol sesleri falan gelebilir. O yüzden ben videoyu burada kapatayım. Sizleri seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Güzel bir hafta sonu olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.